Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler. 24 Eylül Salı Kocaeli yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bana göre şanslı olabilecek isimleri sizlere anlatacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Baktınız altılı ganyan hoşunuza gitmedi, tek bir oyunu oynayabilirsiniz. Yeter ki doğru oyunu oynamaya özen gösterin sevgili dostlar. Umarım hepiniz için keyifli bir gün olur. Bugün sizlere elimden geldiğince Kocaeli yarışlarını detaylandıracağım. 10 koşulu bir program var. 4. koşuyla birlikte 7'li plasenin ilk ayağıyla başlayacağız. 10. koşuya dek ilerleyeceğiz. Hepinize keyifli bir gün diliyorum. Ankara'da da yine 9 koşulu heyecan var. Orada da hep birlikte o heyecanı yaşayan dostlarla seyredeceğiz. O heyecana katılacağız sevgili dostlar. Kocaeli'de 4. koşuyla birlikte 7'li plase heyecanı başlayacak akşam yarışlarında. Start aldığı son yarışında uzun mesafede farklı bir jokeyle çok da kötü koşmayan ama etkisiz kalıp kazanamayan, bugün yeniden jokeyine emanet edilen hazırlıklarıyla dikkat çeken 3 numaralı Melih'in İzi. Sevdiği pistte uygun rakipler diyebileceğimiz rakipler yanında özellikle hareketli koşuda doğru rakibi seçip sonlarda etkili koşacaktır. Muhammed Mirbilgin de son dönemde bunu iyi yapmaktadır. Kazandığı yarışlarla da bunu göstermektedir. Bakalım bugün özellikle Muhammed Mirbilgin'in de Kocaeli'de birçok safkanda şanslı olduğunu düşünürsek bugünkü Muhammed Mirbilgin performansı da bizim altılı ganyan kaderimizi hem birincide hem ikincide belirleyebilir. Barış Hakkı, iyi akşamlar Hasan kardeşim, yüreğine sağlık demiş. Teşekkür ediyorum sevgili dostumuza. Günün 5. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Altılı ganyan zordur, her zaman söylerim. Genelde o sizi bulacak. Ummadığınız at baş yaracak misali. Bazen küçük dokunuşlar, hisler önemlidir ama hep dediğim gibi ne yapacağız? Bütçeyi aşmadan oyunun keyif tarafında kalacağız. Bakın at yarışı sizleri üzüyorsa, canınızı sıkıyorsa, moralinizi bozuyorsa pas geçmeniz en önemlisidir. Her zaman söylüyorum, 6 tane ayağın peşine düşeceğinize bazen tek bir ayağın ayakta haftayı değil ayı bile kurtarabilirsiniz. Hep ne deriz? Önce sağlık sevgili dostlar. Bakın ben kaç gündür tansiyon sebebiyle hastanelere gidiyorum, geliyorum. Yani belki işimize bile adapte olmamızda zorluk yaşıyoruz. Ama en iyisini yapmak için yine yarışları koşturuyoruz. Allah sağlık verdiği sürece de şimdilik yolumuza devam ediyoruz. Ama dediğim gibi hayatta en önemli şey sağlık. At yarışlarına kafanızı takmayın. Bugün ses kaydında da dostlarıma paylaştım.
At yarışı canınızı sıkıyorsa pas geçin sevgili dostlar. Yani oyun çok, oyun bitmez. O yüzden programa baktınız, benimle aynı yerde buluştunuz. Önce gidişatı, sonra iyi atı da anladınız. O zaman bizden iyisi de yok. Zaten sonunda at koşacak, baht kazanacak rahmetli Hasan Saydam'ın da, büyük ustanın da dediği gibi. Sabahattin Akar, iyi yayınlar, kaçtır kaçırıyorum yayınınızı, hele ki yakalayabildim yazmış. Geçmiş olsun demiş. Sağ olsun, var olsun sevgili dostumuza. Allah şifa bekleyen herkese şifa versin sevgili dostlar. Yani hastalık gibisi yok. İnanın şu an bile yani çok kendimiz iyi hissetmesem de onun sebebini arıyoruz. İnşallah yakın zamanda da doktorların şifasıyla buluruz derdimizi sevgili dostlar. Beşinci koşu start aldığı son yarışında nerede duracağını artık bilen, bu pisti seven, jokeyini tanıyan, bugün de bana göre ön tarafta gidecek rakipleri doğru yerde takip edip hamleyi yapacak olan 6 numaralı Super Cluster bugün şanssızlığını kırmaya yakındır. Bu güce sahiptir. Sahip olduğu güçle de ikinci altılı ganyanın ilk ayağında sonlarda etkili koşacaktır. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Ve geldik günün 6. koşusu, 4 yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. Dengesiz bir yarış. Yani herkese koşabilir bu koşu. Gelmez diyebileceğim at yok, açık söyleyeyim. O yüzden dikkat ettiğiniz, takip ettiğiniz bir isim varsa önce onu yazın. Ben ilk şansı 6 numaralı Gürsel An'a vereceğim. Jockey ile buluştuktan sonra gayet iyi iki yarış koşan, özellikle son yarışında rakibini kaçırınca o günde biraz tatsız durunca eksik kalan, bugün bana göre doğru yerde durup ideal kilosuyla hücumunu yapacak olan 6 numaralı Gürsel An 66 çiftesiyle Kocaeli'de altılı ganyanı başlatabilir. 6 numaraların ön plana çıktığı bugün de bakalım neler seyredeceğiz. Tabii ki inandığımız isimler her daim kıymetlidir. Ve geldik günün 7. koşusuna sevgili dostlar. İngiliz atlarına ait 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde yine Muhammed Mirbilgin'in bineceği 7 numaralı For Yurdabak. Dediğim gibi Muhammed Mirbilgin hem 1. altılı ganyanda hem 2. altılı ganyanda altının kaderini belirleyecek jokeylerden biri. Bu koşuda da start aldığı 8 ay ara ardından koştuğu 2 yarışında gayet iyi start alan, özellikle son yarışında da kazanırken göz okşayan, bugün de bana göre doğru rakibi seçmesi halinde sonlarda diri duracak olan 7 numaralı For Yurdabak birinciliğin güçlü adayı olacaktır sevgili dostlar.
Ve geldik günün 8. koşusu. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. Sizler de at yarışlarının doğru gidişatını, yarış anlatımlarını, idman pistinde beğenilen isimleri, yarışların tempolarını, önde giden safkanları, arkada pozisyon alacak isimleri, hepsinin detayını öğrenmek için 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Ve geldik günün 8. koşusu, 2 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde start aldığı ilk yarışında tecrübesizliğine rağmen çok koşan Ömer'in gayet itinayla o yarışa hazırladığını bildiğim taylardan biri olan, geç gelişmesinden ziyade özel bir tay görünümünde olduğu için biraz sabır edilen, gayet de iyi koştuğu yarışı sonrası bugün bana göre doğru yerde kalacak olan, apranti indirimine giden, ilk yarışı başarılı olan, hatta buradaki rakibi 6 numaralı Freedom Flower'a yakın ara o gün ilk startında geçiren, son idmanında gayet sağlıklı olan 8 numaralı The Last Champion birinciliğin güçlü adayıdır. İbrahim Sefa Söğüt apranti indirimini kullanırsa da bana göre 8 numaralı The Last Champion birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki inandığımız isimler de kıymetlidir. Geldik günün 9. koşusu, 3 yaşlı Arapların mücadelesinde. Yani enteresan, Arap atları zaman zaman biliyorsunuz saçma sapan sonuçlar çıkabiliyor. Bu da bu oyunun aslında güzel tarafı. Şimdi yarışsever jokey'e bazen kızıyor, ata kızıyor, TJK'ya kızıyor, komiserlere kızıyor. Hak verdiğim konular var, hak vermediğim konular var. Bazen hisli konuşuyor, altılısı yatınca çileye giriyor, ona göre konuşuyor. Parayı alınca hiçbir şey demiyor, ses etmiyor. Tabii ki haklı olduğu konularda ben de yanlarındayım tüm yarışseverlerin. Ama bazen de işin rengini kaçırıyoruz sevgili dostlar. Yani bu işin temeli at yarışının bileni yok sevgili dostlar. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani ben belki seneye video çekmem ama bir Hasan Dolmaz vardı. Ya adam her zaman doğruyu söylüyordu. At yarışının bileni yok kardeşim. Bunu kafanıza sokun. Bunu anlayın. Bunu idrak edin ki yarınlarınızda bu oyunda üzülmeyin. Yani ha sen ne yapıyorsun diyorsan benim işim önce gidişat sonra iyi at. Ben yarışları sizler için koşturuyorum. Kendi kafamda, kendi dünyamda o koşturduğumdaki atı da size anlatıyorum. Ha bunun rakiplerini WhatsApp grubundaki dostlara paylaşıyorum. Belki hiç tutmadığım ata yeri geliyor değiniyorum. Bugün 2 numaralı Hannibal Lecter gibi. Yani yazabilecek olsak yazarız. Ama biz ne yapıyoruz? True Angel'a inanıyoruz. İnandığımızın peşinden gidiyoruz. Genelde bizim atların olduğu gibi ikinci oluyor. Ama hep de ikinci olmuyorlar. Gün gelince de kazanıyorlar. Zaten biz bir atı tuttuk mu onu içeri atmadan da bırakmayız sevgili dostlar.
Burada da ilk şans 6 numaralı Sement Batur'da. İlk kez kum piste gelecek. İstanbul'da zaman zaman iç pistteki hazırlıklarında dikkat çeken, bugün de en yakın rakibinin peşine bir yerlere takılacak olan, düzlükte de etkili koşmasını beklediğim 6 numaralı Sement Batur birinciliğin güçlü adayıdır. 66 ile başlayan Kocaeli'deki altılı ganyan 66 ile de bitebilir sevgili dostlar. Tabii ki inandığımız isimler kıymetlidir. Reşit Pektaş iyi akşamlar, bol şanslar demiş. Teşekkür edelim sevgili dostumuza. Ve kapanış güne noktayı koyacağımız yarış yine bir 6 numaralı Damascus Devil. Cemal bugün Prenses D ile çok kararsız kaldığı için kaybetti. Yarın Damascus Devil'la da benzer bir yarış yapacak. Ön taraf gidecek, Cemal Paso bekleyecek. Ramazan Kayalık atını hazırlamıştır muhtemelen sevgili dostlar. Gerçi onun atı değil, Mehmet Hoca'nın atı ama malum Cemal binince aklım direkt Ramazan Kayalık'a gidiyor. Mehmet Hoca'nın antrene ettiği Damascus Devil gördüğü 4 ay sonraki 3 yarış ardından bugün artık tam vaktinde yürümesini bekliyorum. Özellikle ön tarafa gidecek rakiplerini farklı isimler tarafından rahatsız edildiğini de görürsek, trafik problemi yaşamazsa 6 numaralı Damascus Devil Cemal Paso'yla Kocaeli'de son koşuda kapanışı yapabilir değerli dostlar. 10 koşulu programı 4. koşudan başlayarak elimden geldiğince detaylandırıp Kocaeli yarışlarını sizler için paylaştım. Akşam gündüz Ankara'da, sonrasında İstanbul'da at yarışlarının yenilenen yüzünde sizler de yarış günleri ailesinin içinde yer almak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden mesaj atıp bilgi alıp yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz. At yarışı bitmez. Kendinize, sağlığınıza iyi bakın. Her zaman olduğu gibi de bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmayın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hoşçakalın.